Herkese Malshka kanalından selamlar. Ben Namı Değer Kemal. Yeni bir Alınır mı videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte daha fırından yeni çıkmış taze bir Türkçe çizgi roman olan Loki Dünyaya Düşen Tanrı'yı inceleyeceğiz. Ben bunun kutu alışverişini çektim videosunu ama daha ondan önce bir sürü alışveriş videom olduğu için onu bayağı geç göreceksiniz. Onu da söyleyeyim. Normalde Umut'la aynı çizgi romanları incelemeyi sevmeyiz. Bunu Umut da inceledi. Ama ben dediğim gibi size okuduğum her çizgi romanın alınır mısını çekmeyi düşünüyorum. Bu da kısaydı. Kısa bir vaktim vardı. Ben de dedim bunu okuyayım. Arada hani okumadığım ve okumak istediğim en kısa çizgi roman buydu şahsen. Ve ben de otuz dakika önce bitirdim. Şimdi de direkt videoda karşınızdayım. İsterseniz daha fazla lafı uzatmayalım. Direkt teknik kısımda videomuza başlayalım. Eserimizin yazarı Daniel Kibblesmith, çizeri ise bir Türk olan Özgür Yıldırım. Hatta imzalı alma seçeneğiniz de var. Ben de şu gördüğünüz işte imzalı Özgür Yıldırım'ın imzası şurada. Ben de mavi, Umut'ta siyah bir kalem tercih edilmiş. Arka plana göre değişiyordur. Boyutu klasik Türkçe bodur boy. Yani bir herhangi bir Marmara çizgi, işte gerekli şeyler, çizgi düşler boyutuyla aynı boyut herhangi bir çizgi romanın. Kapağı parlak karton ama şunu söyleyebilirim, bayağı ince bir yapısı var. Zarar görmeye çok meyilli. Ben bunu okurken şöyle tutuyordum. Şurada görmüyorsunuz büyük ihtimalle yıpranmalar oluştu. Buna dikkat edin. Zarar görmeye çok meyilli bir yapısı var. Büyük ihtimal ince olduğundan kaynaklı. Toplam dört tane varyant var ama yani Marmara çizgiyi gerçekten bu konuda tebrik etmek lazım. Bunlar da sırasıyla ilk önce ana kapağı şuraya bir yere koyarım. Bundan sonra da sırasıyla Marmara Dükkan varyantı, benim elimde görmüş olduğunuz çizgi roman dükkanı varyantı, paralel evren varyantı ve Edessa varyantı. Biliyorsunuz Paralel Evren ve Edessa en çok tercih edilen sitelerden iki tanesi çizgi roman alma olarak. Aynı zamanda da iç sayfaları parlak kuşe. Yine inceler ama çok ince değiller, onu söyleyeyim. Hani orta. Ortanın bir tık incesi falan. O All Star kadar ince falan beklemeyin. Ve hani bu dönemde bu kuşe kağıt krizi, ekonomi durumunda falan hem böyle kuşe basıp hem de üstüne dört tane varyant basmak gerçekten yani hoş bir durum. Toplamda yüz yirmi sekiz sayfadan oluşuyor ve Türkçe'ye daha de yeni demiştim yani Marmara çizgi tarafına iki bin yirmi iki yılında kazandırıldı. Bunu nereden bulabilirim diyorsanız da Marmara Çizgi'nin kendi sitesi olan Marmara Dükkan'da ana kapağı elli beş lira yirmi beş kuruş. Açıklamada linki de var. Direkt oradan gidebilirsiniz. Diğer o dört varyant kapağın da tanesi seksen beş T L, yani etiket fiyatı. Biliyorsunuz varyantta etiket fiyatı oluyor genelde. Bu işte ana kapak değil mesela. Ben bunu seksen beşe almıştım. Ana kapağın imzalısı vardı ama tükendi diye biliyorum çok kısa bir sürede. Şu an sitelerinde ben daha yeni baktım az önce. İmzasız ana kapak var. Bir de işte iki tane bu varyantla Marmara Dükkan varyantı var. Bu varyant muhabbetinde çok durduk. Yani ben uzun zamandır görmemiştim ama bu kadar farklı varyant kapak seçeneğiyle bir çizgi roman. Onun için durdum galiba biraz. Şimdi isterseniz konu bölümüne geçelim.
Arkadaşlar konu olarak ya alınır mı da bunu çokça konuşacağım. Onun için kısa keseceğim. Çok karışık bir hikaye var bence. Ortaya karışık bir hikaye. Hani arka bölümdeki özeti okuyun. O da <laughs> O da ortaya karışık bir hikaye. Ama size birazcık anlatmak gerekirse Loki Jotunheim'in kralı ama sıkılıyor, işte kumarhaneye falan gidiyor dünyada, New York'ta falan. Sonra Thor'la konuşuyor. Thor'a diyor ki ben Avengers üyesi olmak istiyorum. Thor gülüyor. Iron Man'e gidiyor bu sefer fikir almak için. Iron Man ne dedi Thor diyor mesela. O da diyor ki sana danışmamı istedi. Oysa yalan söylüyor. Thor dalga geçmişti. Sonra Iron Man de bayağı sinirli hala Loki'ye bu <laughs> bunlarla sürekli kapıştığı ve baş düşmanlarından biri olduğu için. Sonra gidiyor işte bir iki tane kız ve erkekle bir anlaşma imzalıyor. Bu arada buradaki baş kötümüz Nightmare yani Kabus. Kabus işte şu kapakta gördüğünüz kişi bu arada burada. İşte Kabus gidiyor, bunun başına bela oluyor. Kabus'la kapışıyorlar. Loki çok zekice bir şey yapıp onunla kapışmaya başlıyor. Ondan sonra bir bakıyoruz bir western hikayesi karşımızda. bin sekiz yüzlerde Wolverine'in de dahil olduğu, çokça da dahil olduğu bir hikaye var. Orada Loki'yi görüyoruz. Sonra da bir tane hücrede bu hikayelerin toplamı ile ilgili konuştuğu bir bölüm görüyoruz. Yani benim anlatımımdan da anlayacağınız üzere bayağı böyle ortaya karışık, tek bir hikaye üstünden gitmeyen, hani sürekli böyle böyle aynı bu Loki dizisindeki zaman çizelgesi gibi hani hiç böyle gitmeyen, böyle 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 giden bir hikayeyle baş başayız. Dediğim gibi lafı uzatmayacağım. Alınır mı bölümünde kendi fikrimi sunacağım. İsterseniz çizimlerine bakalım. Bildiğiniz gibi çizeri de az önce söylemiştim. Bir Türk yani Özgür Yıldırım. Şimdi Özgür Bey'in çizimlerini de biraz inceleyelim. Şimdi öncelikle dış bölümüne bakalım. Şurada imzayı görüyorsunuz. Umut'ta mesela bu imza siyahtı çünkü arka plan beyazdı. Galiba hani kapakların arka plan rengine göre hangisi uyacaksa o rengi tercih etmişler. Mesela Umut'ta şurada atmışlar. Simsiyah çizginin yanında gerçekten dikkatli bakmadıkça imzalı olup olmadığını anlayamıyorsunuz. Ama bende gayet bariz bir şekilde duruyor. İmza biraz böyle yok olmaya meyilli. Yani böyle biraz üstüne şey yaparsanız yavaşça solup silinecek gibi duruyor. Bunu imzalı bir şekilde alacaksanız bence kesinlikle poşet gibi bir şeyle saklayın, koruyun. Yan bölümüne baktığımızda bu Vol beşlerde gördüğümüz sırttaki resim muhabbeti var. Şöyle göstereyim size. Lan <laughs> ben şöyle yazmasına alışayım, Marmara'da ters ya. Bir an bir garipsedim. Sırt bölümü de bu şekilde. Edessa'da mesela düz Edessa logosu var. Gerçekten çok kötü duruyor. Biri atmıştı bana. Yani paralelde falan da öyleyse kötü gerçekten. Bu kapak hani arka için gayet bence güzel bir kapak. İç bölümüne bakacak olursak iç bölümünde şöyle açıyoruz. İlk başta kabusu görüyoruz. Loki ile kapışmasını. Kabusun da kıyafeti yeşil falan bayağı benziyor. Saçlar siyah falan filan. Şöyle biraz göstereyim size çizimleri. Alınır mı bölümünde zaten çizimler hakkında konuşacağım. Kendi fikirlerimi söyleyeceğim. Ben size şu an sadece göstereceğim çizimleri. Bakın burada Tony Stark'ı görüyoruz. Burada da Thor'u görüyoruz. Thor klasik kıyafeti ve tek gözüyle birlikte karşımızda. Bir de metal bir kolu var. Burada kolu da yok Thor'un. Burada Loki yazıyor mesela tişörtte, bir kelime oyunu olmuş gibi bir şey yani. Gayet hoş. Bunda bir sırıttığımı hatırlıyorum. Loki'nin başka bir hali, işte bu bin sekiz yüzler hali. Burada Vote for Loki, işte oyum Loki'ye muhabbeti falan filan. Bu diziyi izleyenler bunlara alışkındır. Bunları görmüştünüz zaten. Şöyle devam edelim biraz. Burada Nightmare ile kapışması falan filan var.
İşte bu da mesela Edessa varyantı gördüğünüz gibi. Bu da bin sekiz yüz yetmişler hikayesi. Wolverine'in olduğu hikaye. Şu Wolverine bayağı genç duruyor falan diyor hatta Loki. Ya bu çizim bence çok kötü abi. Yani Logan'ın şu çizimi gayet kötü duruyor bence. Burada da işte kapakları var. Bakın buradaki mesela şu kapak çok güzel. Carnage birleşimi kapağı galiba. Bu Carnage ile ilgili çok kısa bir komik bir bölüm var çizgi romanda. Başka da bir şey yok. Abi bu çizim de çok iyi. Şu kart çizimi de keşke şunu varyant bassalardı. Direkt bunu alırdım. Eserimizin çizimleri de kısaca bu şekildeydi. Şimdi isterseniz kendi fikirlerimi anlattığım bölüm olan alınır mı kısmına geçelim. Alınır mı bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Önce çizimden konuşayım. Arkadaşlar çizimleri ben pek beğenmedim. Yani orta diyorum ama şöyle. Ne iyi benim için ne kötü. Bazı yerler gerçekten güzeldi ama genel olarak çizgi romanın çizimlerini ben orta buldum kendi zevkime göre. Yapı olarak dediğim gibi başta çok müsait yani şuraların falan. Burada büyük ihtimal kalıcı olarak şu yıpranma hissi izi kalacak. Ya dikkat edin okurken ince bir yapısı var ama yine de basıldı mı Türkçe'ye basıldı yani. Ama tabii ki All Star Superman kadar rezalet bir durum söz konusu değil. Ama bence bu da yani bu kadar kolay iz alması, yıpranması falan büyük bir eksi diye düşünüyorum. Onun dışında konu bölümüne gelecek olursak konu bölümünde de dediğim gibi arkadaşlar çok ortaya karışık bir hikaye ve bence bu çamur, çorba olmuş bir durumda. Yani hani tamam farklı farklı hikayeler güzel olabilir. Bir çizgi romanın içinde tek bir hikaye gitmesi gerekmiyor. dört beş parça halinde farklı hikayeler olabilir ama bu hikayelerde bunların hepsinin bir bağlantısı var gibi yazılmış hikaye ama doğru düzgün bir bağlantılarını açıklamıyorlar. Açıklıyorlarsa bile güzel bir şekilde açıklayamıyorlar. Ben konusunu pek beğenmedim. Yani ben bunu Loki'yi çok seven birine öneririm ama işte az seven ya da aa işte basılmış bir çizgi roman alayım ya da Loki'ye karşı ön yargım var kırayım diyen kimseye önermiyorum. Bence almayın. Tamam elli beş T L, tamam kuşe, tamam seksen beş imzalısını bulabiliyorsun. O kadar güzel varyant kapağı var. Yani Marmara Çizgi'ye bu konuda gerçekten teşekkür ediyorum ve tebrik ediyorum. Ama yani ben değeceğini zannetmiyorum. Çok daha güzel şeyler alabilirsiniz. Çizgi roman olarak size hitap edebilecek. Ya ben bunu alıp okudum. Dedim ki ya yüz yirmi sayfa abi işte okuyayım, güzel bir kısa hikaye okuyayım. Sonra ben bunu incelemesini çekeyim. Ama hiç beklediğim gibi olmadı. Gayet ortaya karışık, ne olduğu belirsiz bir hikaye var bana göre. Bu kadar. <laughs> Yani fikirlerim genel olarak bu şekildeydi. Videoyu beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.